Bricscad'de iki boyutlu kapalı objelere yükseklik verebilmek için extrude komutunu kullanmamız gerekir. Burada dikkat etmemiz gereken husus, çizdiğimiz iki boyutlu şeklin birleşik çizgilerden oluşması gerekir. Şimdi iki boyutlu kapalı bir çizim yapalım ve bu çizime birleşik çizgi yapıp bir yükseklik verelim. Line komutumuzu çalıştıralım ve çizim yapmaya başlayalım. Şeklimizi oluşturmuş olduk. Fakat oluşturduğumuz şekildeki tüm çizgiler ayrı birer çizgi olarak gözükmektedir. Bu çizgileri birleştirmek için polyline edit komutunu kullanmamız gerekir. Bunun için komut satırına pedit yazıyorum. Komutumuz çalıştığında obje seçmemizi isteyen bir ileti çıkacaktır. Burada şeklimizi oluşturan çizgilerden birini seçmemiz gerekir. Daha sonra çıkan iletiye yes olarak cevap verelim. Çıkan iletide join seçeneğini seçelim. Burada birleştireceğimiz bütün çizgileri seçip Enter tuşuna basalım. Yapacağımız başka bir işlem yoksa Enter tuşuna basıp komutumuzu sonlandıralım. Şeklimiz tek parça haline geldi. Artık bu parçaya extrude komutu ile yükseklik verebiliriz. Komutumuzu çalıştıralım ve yükseklik vermek istediğimiz şekli seçip Enter tuşuna basalım. Burada şeklimize vereceğimiz yüksekliği girmemiz gerekiyor. Ben bu alana yüz birim yazıp Enter tuşuna basıyorum. Şeklimizi üç boyutlu bir katı modele dönüştürmüş olduk. Şimdi yaptığımız işlemleri geri alalım ve komut satırındaki bölümleri inceleyelim. Direction bölümü ile vereceğimiz yüksekliğin başlangıç ve bitiş noktasını seçebiliriz. Bu bölüme girmek için komut satırına D yazıp Enter tuşuna basıyorum. Mouse'umla bir başlangıç ve bitiş noktası seçtiğimde üç boyutlu şeklim oluşacaktır. Path seçeneği ile çizeceğimiz bir yol doğrultusunda şeklimiz oluşacaktır. Bu konuyla ilgili bir örnek yapalım. Görüntü açımı değiştiriyorum ve şekle önden bakıyorum. Objemin ilerlemesini istediğim bir yön çiziyorum. Şimdi extrude komutumuzu çalıştıralım. Objemizi seçelim ve buradan Path seçeneğine girelim. Biraz önce çizmiş olduğumuz yolu seçtiğimiz zaman bu yol doğrultusunda cismimiz oluşacaktır. Son olarak Taper Angle seçeneği ile objemizi belli bir açıyla büyüterek veya küçülterek çizebiliriz. Bu komuta girmek için komut satırına T yazıp Enter tuşuna basıyorum. Çıkan iletiye artı değerde bir sayı girersek şekil küçülerek, eksi değerde bir sayı girersek şekil büyüyerek uzayacaktır.